Madem sen kuaföre falan gitmeyeceksin, o zaman ben biraz erken çıkayım da maşa falan yaptırayım saçıma, değil mi?
Tamam canım, sen git, ben buradayım biraz daha.
Tamam. Şunu alayım.
Hayırdır Gönül? Bir yere mi gidiyorsun?
Evet, bugün büyük gün. Erkek arkadaşımla Meltem'le Haluk'u tanıştıracağım.
Ne? Bizim bildiğimiz Haluk abi öyle mi?
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi yeni erkek arkadaşını eski eşinin en yakın arkadaşıyla tanıştıracaksın öyle mi?
Evet Engin.
Bizim bildiğimiz Haluk abiyle.
Evet.
Ve Haluk abi bunu kabul etti.
Evet.
Ay sen ne demek istiyorsun Engin?
Şunu demek istiyorum. Benim bildiğim Haluk abi o adamın ağzını burnunu kırar.
Yok canım, o kadar da değil.
Ay böyle konuşma Engin. Bak yerin kulağı var. Zaten zor kabul etti, hemen vazgeçiverir.
Vazgeçse gene iyi. Yani adamı dövüp karakolluk olmasından daha iyidir.
Boş konuşuyorsun Engin.
Sadece merak ediyorum. Sen merak etmiyor musun Gönül?
Etmez olur muyum? Bu akşam Haluk'un neler yapacağını acayip merak ediyorum.
Ha ben de.
Ben de. Bir de neler yapabileceğini sadece merak etmiyorum. Hayal de ediyorum. Ve görmemek için gözlerimi kapatıyorum.
Ben çıkıyorum. Akşama önemli bir iftar yemeğine katılacağım. Tıraş falan olmalıyım. O kadar önemli ki anlatamam.
Meltem, İnşallah Haluk bu akşam bir rezillik çıkarmaz.
Ay yok canım, merak etme. Biliyorsun onun ağzındadır. Anca konuşur konuşur ama bir şey çıkmaz, merak etme.
İnşallah çıkmaz yani. Bilemiyorum. Hadi hoşça kal.
Ne okuyorsun Yasemin?
Dünya dışındaki yaşam alanları ile ilgili bir kitap. Böyle dünya dışında insan var mı ya da başka canlılar. Öyle çok ilginç bir kitap yani.
İlginçmiş. Ama yani ben dünya dışında bir yerde yaşam olduğuna inanmıyorum.
İşte ben de öyle düşünüyordum ama bunu okuyunca öyle düşünmüyorsun işte. Karıştı yani kafam.
Belli.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.